Daha önce tabii çok net iki tane eco roundu takımlar tarafından karşılıklı olarak on üçüncü ve on dördüncü roundda kazanılmıştı. O yüzden kesin konuşmamak lazım. eSports yine oldukça titiz ve dikkatli başlarken bizi ortada pozisyonu sağlıyor.
Burası.
S M B fırsat buldukça ortada yer almaya çalışıyor. Tabii bu daha önce de yapıldı ve Brave bu denemede fark edilmemişti zannediyorum. Yine yapılacak. Brave tekrar asansör altına yerleşirken Izzy de kapıdan izlemeye devam ediyor. Zistu da e, dirsekten açılmayı tercih edebilir. Tabii yani bu kadar sessizken harita muhakkak birisi arkada bekleyecek gibi. Bu arada bir headshot yedi e, Glow'dan. Brave mister Fallen'i yakalayarak başlamış. Kötü haber seri geliyor. Kötü haberler e, seri geliyor. Can tazelemesi, atılan sıfır noktası bu arada görecek birkaç oyuncu. Hücum hızlanırken güzel bir yetenek oldu bu. Brave direkt olarak çıktı. Rakiple yakaladı, bir flash peek'e doğru gidecek. Hemen soldaki oyuncuyu fark etti. Ultisini açabilir. Bu ultiyi açacak şimdi. Muj Zistu'yu yakalamış. Haritanın orta tarafında Glow'dan gelen ikinci headshot bu sefer kill oldu.
Bu round artık bitmiş gibi gözüküyor fakat B'ye doğru en azından bir yönelip plant almak isteyecekler. Brave kovalamacaya devam ederken Moj burada çoktan mid'e kadar gitti. B'nin boş olduğunu biliyorlar. Onlar açısından kritik bir roundtu. S M B'nin burayı çalmaya çalışacağını zaten söylemiştik ve onuncu roundu yarım satın almayla beraber çok güzel getirdiler.
O geçiş tutabilecekler mi, görebilecekler mi? Hayır, son anda kaçıracaklar gibi. Son anda Moj geçmeyi başardı. Plant'i de alacak. İki rifle var S M B'de. Brave'in canı az ama oldukça tehditkar Brave geldi.
Oo, Moj çok güzel yere dolaşmış.
Moj'u yakaladı. Artık tek başına Muj. Şimdi pencere tarafında üç oyuncuyu görebilecek açısı var.
Tavanda değil.
İki tanesini yakaladı. Atlamaya devam ediyor. Brave gelecek Rifle'la birlikte. Onu da yakaladı Muj.
Bu da dört.
Ve dördü gayet kazanabilir bir açıda. Fight'ı ilk etapta kaçırdı ama Ace Clutch'la birlikte Muj.
Müthiş oyun!